Evet.
Terk edilmişlerin yüreğinde bir başka eser rüzgar. Islık çalar yalnızlık yıkılmış pervazlarda, çivisi çıkmış hayatlar gibi. Rüzgarla şarkılar söylerler, tozlanmış, unutulmaya dönmüş anılar direnmektedir şimdi. Bazen uzaklardan birileri gelir. O zaman yeniden ayağa kalkar bahçesinde güne bakan çiçekleri açan küskün ama hatırlı evler, sokaklar. Alt tarafı yıkılıyorum diyen bir kapı selam verir yeni gelenlere. Buradayım hem de yıllardır. Sizi bekliyordum. Bakın bana. Sessizlik sarar geceleri, karanlıkları. Yıldızlar ve ateş böcekleri yarenlik eder. Yıllardır orada öylece bekleyenlere. En tepede bir okul ilgi bekler. Yerde bir yazı tahtası, o bile yorgun düşmüş. Direnememiş bu ilgisizliğe. Oysa ki biraz ilgiyle ayağa kaldırılmalı yıkılmakta kararsız kalanları. Ayağa kaldırmak, bakmak, tamir etmek, hayata döndürmek, yaşatmak, destek olmak, sevmek. Kime ne iyi gelmez ki yıkılmadan önce? İdil Bilge.
Teşekkür ederim. Sağ olun.